Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde kıssalar, hisseler. Birinci Kitap. Ön Söz. Kainatı yoktan var eden, kullarım beni tanısın, yanlış yollara sapmasın diye, kendi içlerinden bir kitap, bir nizamla peygamber gönderen, geçmiş ümmetlerin kıssalarından haber vererek hisse almamızı, ders çıkarmamızı murad eden, İsyanımıza, tuğyanımıza, günahlarımıza bakmadan bizi çeşitli nimetlerle merzuk eden, yaptığımız amellerin, hizmetlerin karşılığını kat kat veren, bizleri sonsuz rahmetiyle, mağfiretiyle kuşatan, kendisinden başka ilah olmayan, Rahman, Rahim Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlerin efendisi, ahir zaman nebisi, canımız, cananımız, rehberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, âl ve ashabına ve etbaına sonsuz salatu selam olsun. İlahi, farz-ı muhal bizi öldükten sonra yeniden yaratmasan, mahşer, hesap, cennet, cehennem, azap, ölüm sonrası ebedi hayat olmasa bile inanan mümin bir kula gereken bütün samimiyetiyle kulluk etmek, seni sınırsız bir aşk ve muhabbetle sevmektir. Çünkü sen Rabsin, biz abdiz. Abd olan gerçek kul olan ilahi kudret karşısında, ilahi emirler ve nehiler karşısında irade-i cüz'iyesini irade-i külliyede ifna eder. Sonra sevmemizi istediklerini de sevmemiz gerekir. Sen sev dedikten sonra kula sevmemek yakışır mı? Mümin her hususta olduğu gibi muhabbet hususunda da iddiada bulunmaz. Çünkü iddiada bir enaniyet kokusu vardır. Mümini kamil iddia etmez. Yapması gerekeni yapar, sevmesi gerekeni sever. İlahi, iddia etmiyor, emrine inkiyat ediyoruz. Sevmemizi istediğin peygamberleri, onların izinden gidenleri, peygamberlerin serdarı, nebilerin imamı, insanlığın rehberi, Habibin, Resulün, kulun, ahir zaman nebisi, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi, onun sadık dostları, ashab-ı kiramı, tabiini, tebe-i tabiini, salihleri, sadıkları, arifleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu yoluna hizmet eden gerçek müminleri seviyoruz. Biz de aynı izi takip etmeye çalışıyoruz.
Aziz kardeşim, çocukluğumdan beri peygamber kıssalarına, özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına, mücadelelerine, genel olarak tarihe, tarihi hadiselere, geçmiş medeniyetlere, tarihi eserlere, tek kelimeyle geçmişimize karşı aşırı bir ilgi duyarım. Bu ilgimi, geçmişimize karşı bu duyarlılığımı besleyen bir kısım sebepler vardır. Onlardan biri doğup büyüdüğüm Süksün kasabasında ecdadımız tarafından misafirhane olarak yaptırılan Fazlıoğlu konağındaki candan sohbetlerdir. Kasabamız Kayseri'ye yirmi kilometre mesafede işlek bir yol olan Ankara-İstanbul asfaltı üzerinde olduğu için zikri geçen misafirhanemiz yolcularla, misafirlerle dolup taşardı. O zamanki ulaşım vasıtaları at, deve, merkep gibi hayvanlar ya da at arabaları, kamyon ve trenlerdi. Zamanımızda olduğu gibi çeşitli ulaşım vasıtaları yoktu. O sebepten yolcular misafirhanede uzun müddet kalırlardı. Bilhassa uzun kış gecelerinde kasabanın imamı Siyer-i Nebi okur. Gün görmüş misafirler gördüklerinden, başlarından geçenlerden, katıldıkları savaşlardan, gezdikleri memleketlerin örf ve adetlerinden, türbelerden, camilerden, oralardaki alim, arif zevattan bahis açarlar. Ruhları dinlendiren, kalplere huzur veren çok anlamlı sohbetler yaparlardı. Ailenin en küçük çocuğu olarak ben de babamın yanı başında bu sohbetleri büyük bir huşu içinde dinlerdim. Küçük ruhumda çok derin izler bırakırdı. Bu sohbetler zaman zaman rüyalarımı da süslerdi. Anlatılan hadiselerin, kıssaların, savaşların kahramanlarına göre yeri gelir bir alim, yeri gelir bir arif, yeri gelir bir mücahit, yeri gelir bir serdar olmayı bilseniz ne kadar isterdim. Onun için bütün hayatım boyunca sohbetleri çok önemsemişimdir. Sohbetlerde yetişmeyen bir kişinin her zaman noksan kalacağına inanmışımdır. Bir hayat boyu edindiğim tecrübeler de bunun böyle olduğunu ispatlamaktadır. Onun için herkese ehil kişilerin, gönül ve ilim ehli insanların sohbetlerine şevkle, aşkla devam etmelerini hararetle tavsiye eder, teşvik ederim.
Bu sohbet ortamlarında bulunmayan kişiler yüksek tahsilli olsalar ve hatta üniversitelerde hocalık yapsalar bile aşısız ağaca benzerler. Meyveleri olsa da kekremsi olur, boğaza durur. Görünüşte bir meyvedir ama yenildiği zaman safra yaparlar. Bu sohbetlere devam eden, bu ortamlarda bulunan nice ilkokul mezunları ve hatta hiç okumamış kişiler vardır ki, samimiyetleri derecesinde istifade etmiş, kendisini yetiştirmiş, onlarca diplomalı üniversite mezunlarının yapamadıklarını yapmış, düşünemediklerini başarmış, hayata geçirmişlerdir. Bu çarpık ve gayrimilli eğitim sisteminden fazla yara almadıkları için feraset ve basiretleri körleşmemiş, kalbi ve zihni durulukları bulanmamıştır. Ümmi ferasetleriyle okumuş, cahillerin fark edemediği birçok meseleyi fark etmişler, imanlarını, değerlerini korumuşlardır. Okumuşlar içerisinde din, millet ve vatan için hayır hizmetler yapan ya da milletin dinine, tarihine, inancına göre yaşayan, örf ve adetlerine saygılı olan bir kısım kişilerse en azından ya ailesinde ya da çevresinde böyle bir sohbet ortamında bulunmuşlardır. Ancak sohbetlere adet kabilinden gidip gelmekle de arzu edilen faide sağlanamaz, istenilen netice alınamaz. Aç ve susuz bir insanın yemeğe ve içmeye iştiyakı neyse, Müslümanın sohbete iştiyakı da öyle ve hatta daha fazla olmalı. Sohbetlerde bir şeyler öğrendikten sonra da kendine bir kibir, bir gurur gelmemeli. Artık ben de oldum, ben de yetiştim, bu sohbetlere ihtiyacım yoktur demek gafletinde bulunmamalıdır. Bilmelidir ki, bir insan ne kadar alim olursa olsun, manevi derecesi ne kadar yükselirse yükselsin, her zaman talebedir, her zaman sohbete ihtiyacı vardır. Ben alim oldum, artık okumaya ihtiyacım yok. Manen terakki ettim, sohbete gitmeme gerek yok diyen bir kişi, o güne kadar öğrendiği ilimden bir şey anlayamadığını, sohbetlerden istifade edemediğini göstermiş olur. Hülasayı kelam, sohbetler toprağa atılmış bir tohum gibidir. Tohum, toprağın verimliliği ya da verimsizliğine göre neşv-ü nema bulduğu gibi, sohbetler de kalp toprağına ekilen maneviyat tohumlarıdır. Kalbin durumuna göre zuhur eder.
Bir kişi Ömer bin Abdülaziz'e bana nasihat ediniz demiş. O da şöyle nasihat etmiş. İyi kimselerle oturup kalktığı halde hiçbir şekilde faydalanamayanlardan, günahkarları kınadığı halde kendisi günahlardan sakınmayanlardan olma. Açıkta şeytana lanet edip de tenhada ona itaat edenlerden olma. Hasan-ı Basri bir adamın kişi sevdiğiyle beraberdir dediğini işitmiş. O kişiye şöyle demiş. Ey kardeş, bu söz seni aldatmasın. Sen iyilerin ameli gibi amelde bulunmadıkça onlara erişemezsin. Bilmez misin ki Yahudi ve Hristiyanlar peygamberlerini sevdikleri halde cennette onlarla beraber olamayacaklardır. Çünkü onlar peygamberlerine muhalefet etmişler, onların yaptığı amelleri terk etmişlerdir. Ben kendilerine herkes azığını hazırlasın, göç var, ölüm var denildiği halde hiç aldırmadan gülüp oynayarak oturup kalanların aklına şaşarım. Bir gün Ömer bin Abdülaziz bir abidin yanına gitmiş ve ona, bana öğüt vermeniz için huzurunuza geldim demiş. Abid, senin Allah'tan korktuğunu bilmiş olsaydım öğüt verirdim demiş. Abidin bu sözü Ömer bin Abdülaziz'e öyle tesir etmiş ki oraya düşüp bayılmış. Aziz kardeşim, işte Selef-i Salihinin güzellikleri, güzel ahlakları. Onları örnek almaya, onlar gibi yaşamaya, onların dini anlayışına sahip olmaya çalışmalıyız. Çalışmalıyız ki yeni bir asr-ı saadet heyecanı duyalım. Yeni bir asr-ı saadet anlayışı geliştirelim. Yeni bir asr-ı saadet imanı ve teslimiyetine sahip olalım. Yeni bir asr-ı saadet yaşantısı yaşayalım ve yeni bir diriliş nesli yetiştirelim. Aziz kardeşim, işte bu içten duygular içerisinde hayatımda büyük izler bırakan, gerek Kur'an-ı Kerim'de, gerek hadis-i şeriflerde zikredilen kıssaları ve almamız gereken hisseleri siz din kardeşlerimle paylaşmak için bütün acziyetime rağmen kaleme aldım. Elbette bu kıssalardan alınacak hisseler sadece benim yazdıklarım değildir. Sizler de gerek kıssalar ve gerekse benim yazmış olduğum hisseler üzerinde derin derin düşünür, yeni yeni hisseler alır, dersler çıkarabilirsiniz.
Biz Müslümanlar sürekli zihin jimnastiği yapmalı, derin düşünce ve tefekkürlere dalarak hem yaşadığımız dönem hem de istikbal için faydalı olacak fikirler üretmeliyiz. İslam ummanından insanlığın maddi manevi hastalıklarına medar olacak şifa katrelerini sunmalıyız. Zihni duru, kalbi duru, bütün benliği İslam'ın yüce değerleriyle haşır neşir olmuş, A'dan Z'ye bütün yaşantıları İslam'ın hayat baş hakikatleriyle şekillenmiş selef-i salihin, her sahada büyük çalışmalar yapmışlar. Maddi manevi bütün sahalarda ilerlemişler, çok üstün medeniyetler kurmuşlardır. Çünkü onlar boş zaman geçirmemişler, kahvehane köşelerinde, eğlence yerlerinde dedikodu, iftira üreten, günah işlenilen meskenet yerlerinde, hele hele çeşit çeşit ahlaksızlıkların, kötülüklerin yapıldığı mekanlarda zaman hazinelerini günah sermayesi yapmamışlardır. Onlar okumuşlar, okutmuşlar, ilim öğrenmişler, ilim öğrenenler sanat öğrenmiş, sanat öğretmiş, kimi toprağı işleyip onun bereketli nebatlarını, yeraltı kaynaklarını insanlığın istifadesine sunarken, kimi de dinimiz, vatan ve milletimiz için serhat boylarına nöbete gitmişlerdir. Kem niyetli, kem gözlü düşmanlara karşı cihad etmişlerdir. Zaten Müslümanın bütün hayatı cihat değil midir? İslam'ın koyduğu sınırlar içerisinde, İslami ölçüler dahilinde halis bir niyetle yapılan bütün ameller, bütün hizmetler bir ibadet değil mi? Her Müslüman bir müddet için bir köşede oturup derin düşüncelere dalarak, tefekkürler yaparak, nasıl daha iyi bir insan olabilirim? Nasıl daha iyi bir Müslüman olabilirim? Nefsimi kötülüklerden nasıl arındırabilirim? Müslümanlara nasıl daha faydalı olabilirim? Şu kötülükleri nasıl önleyebilirim? Şu yapılan hizmetlere nasıl daha fazla katkıda bulunabilirim? İslami hakikatlerin insanlara ulaşması için daha ne yapabilirim? Yaptığım hizmetlerin yetersizliği malum, daha gayretli olmak için ne yapmalıyım? Ve benzeri sorularla kendini sorgulamalı, iç dinamiklerini harekete geçirmelidir. Geçmiş devirlerdeki toplum önderlerini düşünmeliyiz. Onlar gevşeyen, dünyevileşen, dini hassasiyetlerini kaybeden toplumları nasıl silkeleyip sarsmışlar, nasıl yeniden güçlü bir toplum haline getirmişler.
Yaşadıkları dönemin zalim yöneticilerini nasıl uyarmışlar, hizaya getirmişlerdir. Teemmül etmeliyiz. Fert fert iyi insan, iyi Müslüman yetiştirmek, bir diriliş nesli vücuda getirmek için toplumun her kesimi her türlü fedakarlığa katlanmalıdır. Özellikle ve öncelikle böyle bir neslin yetişmesi için sancılı olan, sevdalı olan kişiler hiçbir fedakarlıktan kaçınmamalıdır. Böyle bir nesli yetiştirmek için önlerine koyacağımız öyle zirve örneklerimiz vardır ki, böylesi örnekler hiçbir ümmette, hiçbir millette yoktur. Başta ve en önde alemlerin efendisi, ahir zaman nebisi Efendimiz, canımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, peygamberler, sahabiler, müçtehitler, ulemâ-i amilin, sülehâ-i salihin, maneviyat rehberleri, cihat önderleri, sayısız kahramanlar. Biz bu eserimizde, yani Kur'an ve hadiste Kıssalar Hisseler kitabımızda bu örnek rehberlerden, bu örnek önderlerden bir kısmını zikretmekteyiz. Diriliş nesli için, hepimiz için yeniden silkinip dirilmeye, yeniden İslam'a göre İslamca yapılanmaya, kıpırdanışa inşallah bir vesile, bir ışık olur. Kitabı kaleme alırken bir sohbet havası içinde yazmaya gayret ettim. Kıssaların içinde bulunan bir fert gibi hissetmeye, hissettirmeye, kıssayı yazarı ve okuyucusuyla bütünleştirmeye çaba gösterdim. Bunu yaparken ne kadar muvaffak oldum bilmiyorum. Gündüzleri yapılacak çeşitli hizmetler olduğundan kitabı bazen sabahın erken saatlerinde, çoğunlukla da geceleri yazıyordum. Bir gece saat iki üç arasında Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasını yazarken sol gözümde bir rahatsızlık hissettim. Yorgunluktan olsa gerektir diye pek aldırış etmedim. Fakat rahatsızlık daha fazla devam edince bir ara bir sevki tabi ile sağ gözümü yumunca sol gözümün çok bulanık gördüğünü, yazıları okuyamadığımı fark ettim. Rahatsızlık ikinci günde devam etti. Bunun üzerine doktora gidip muayene oldum. Meğer sol gözümdeki rahatsızlığın sebebi gözdeki iç kanamaymış. Gözdeki ana toplar damar çatlamış. Kitabın yazılışı esnasında bu ve benzeri tevafuklar da yaşadık. Kendi kendime şöyle düşündüm. Rahat bir ortamda, sıcak bir odada kahveni, çayını içerken Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını, şükrünü, Rahime validemizin sabrını, sadakatini yazıyorsun.
Kıssaları yazmak ayrı, sabırdan, şükürden bahsetmek ayrı. Bir sıkıntı, bir bela gelince yazdıkların ve konuştukların gibi hareket etmek ayrıdır. Marifet de başa gelen bir bela, bir musibet karşısında sabredebilmek ve hatta bela ve musibet Rabbimizden geldiği için şükredebilmektir. Haydi bakalım, küçücük bir rahatsızlığın oldu, ne yapacaksın, görelim dedim. Elhamdülillah böyle bir imtihanda olmuş olduk. Aslında her gün çeşit çeşit imtihan ediliyoruz da çoğu kez farkında bile olmuyoruz. Rabbimiz şifa verirse de güzel, vermese de güzel. Çünkü her şey onun muradıyla oluyor. Bazı şeyler vardır ki nefsimiz hoşlanmadığı için ondaki hayrı, ondaki güzelliği fark edemiyoruz. Gündüz sumu ile saim, gece kûmu ile kaim, Hakk'ın dergahında daim, olamadım, olamadım. Aşk kanadın açıp birden, ilham alıp üzkûruden, enel hakkın sırrına ben, eremedim, eremedim. Ömrüm geçti gaflet ile, nefsim bana yaptı hile, dolacakmış meğer çile, bilemedim, bilemedim. Evet, olmak ya da olmamak, olgunlaşmak ya da ham kalmak. Olamadığını fark edebilmek de olmak yolunda atılmış olumlu bir adımdır. Ya ham olduğu, ham olmaya devam ettiği halde kendisini olmuş, olgunlaşmış görenlere ne demeli? Rabbimiz bizleri böyle olmaktan korusun. Son nefesimize kadar tevhidin nuruyla aydınlanmayı, sırat-ı müstakim üzere sabit kadem olmayı, Efendimiz, canımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu yolunun takipçisi bir kıtmir olmayı, dünya sultanlığına değişmeyecek kamil bir imana sahip olmalıyız. Dini mübini İslam'a, Müslümanlar ve tüm insanlara hizmet etmeyi şiar edinmeliyiz. İnsanlığın İslam'la tanışması, onunla kurtulması için öncelikle onların kalplerine Allah inancını, ahiret inancını yerleştirmeye gayret etmeliyiz. Elbette hidayet Allah'tandır. Biz vesile olmaya çalışmalıyız. Bu eğitimin, bu tebliğin en önemli vasıtalarından biri de kıssalarla eğitimdir. Yumuşak zeminlerde insanların tepkilerini celbetmeden yapılan bir eğitim tarzıdır.
O bakımdan bu kitabın böyle bir hizmeti de yapacağı ümidini taşımaktayım. Söz buraya gelmişken gel şu kıssa üzerinde de tefekkür edelim. Hazreti Ali kerramallahu veçhe bir münkir, bir ateistle münakaşa ederlerken söz öldükten sonra dirilmeye gelmiş. Bedbaht münkir, ölüm sonrası bir hayatın olmadığını, ölen bir canlının toprak olup yok olacağını iddia etmiş. Hazreti Ali kerremallahu veçhe o bedbahta, insanlar öldükten sonra dirileceklerdir. Yaptıkları her şeyden hesaba çekileceklerdir. Bu muhakkaktır. Asla senin dediğin gibi olmayacak ama farz muhal öyle olmuş olsa da benim hiçbir kaybım olmayacaktır. Ya insanlar öldükten sonra dirilirse ki muhakkak olacaktır, bu inançsızlığın, bu behimi yaşantın neticesinde senin halin ne olur? Ebedi azap, ebedi cehennem ateşi. Bir düşün, düşün de iman et, kurtul demiş. Yalvaralım Rabbimize, gözü yaşlı, gönlü yanık. İhya edip geceleri yapmalıyız bize tanık. Beni onda yok etmeli, onu daim zikrederek. Tek öğrenip tek demeli, Müslümana böyle gerek. Sade bir var, diğerleri bir şekilden ibarettir. Kanma bu fani dünyaya, gelişin bir ziyarettir. Aziz kardeşim, bu dünyaya gelişimiz bir ziyarettir. Ya da bir yolculuk esnasında mola verilen geçici bir menzildir. Niceleri bu alemden gelip geçtiler. Kimi bu fani dünyanın çer çöp mesabesindeki malını, mülkünü sanki hiç ölmeyecekmiş gibi sahiplendi. Sonunda terk edip göçüp gitti. Sonra gelenler sahiplendi, daha sonrakiler, daha sonrakiler. Böyle devam ede geldi. Halen de öyle devam edip gidiyor. Dünyaya aldanmayanlar yok değil. Ancak bu bahtiyarlar azın azıdır. Rabbimiz bizleri o azın azı olanlardan eylesin. Şeyh Sadi Şirazi anlatıyor. Kabe'nin eşiğine başına koymuş ağlayan bir kişiyi gördüm. Şöyle dua ediyordu. Ya Gafur, Ya Rahim, bilirsin ki pek zalim ve cahil olan insanoğlu kulluk vazifesini layıkı veçhiyle yerine getiremez. Sana kullukta kusurlu olduğum için tövbe etmeye, affını dilemeye geldim. Yapmış olduğum ibadetlerime asla güvenmiyorum. Asiler günahlarından tövbe ederler. Arifler yaptıkları ibadetten istiğfar ederler.
Abidler ibadetlerinin mükafatını isterler. Tacirler mallarının değerini talep ederler. İlahi, ben kulun ise ümit getirdim, taat getiremedim, dilenmeye geldim, ticarete gelmedim. Bana sana yakışanı yap, bana yakışanı yapma. İster öldür, ister cürmümü bağışla. İster yüzümü beytin eşiğine koydum. Kul bir şey teklif edemez. Ne buyurursan razıyım. Rivayet edildiğine göre Abdülkadir Geylani Hazretleri Kabe'de yüzünü yere koymuş ve şöyle dua etmiştir. İlahi, beni affet. Şayet azaba düçar edeceksen beni kör olarak haşret ki iyilerin karşısında mahcup olmayayım. İşte büyüklerin hali. Onlar her zaman nefislerini horlamışlar, azarlamışlar, asla nefislerine arka çıkmamışlar. Kibir, ücup gibi kötü ahlaklardan, vebadan kaçar gibi kaçmışlar. Bu kitapta gökteki yıldızlar mesabesinde hidayet rehberleri olan, başta peygamberler olmak üzere Allah Teala'nın nice sevgili kullarının kıssalarını, cana can katan nasihatlerini okuyacaksınız. Ümidim odur ki bu kıssalardan, bu öğütlerden hepimiz hisse alacak, nice ahlaki güzelliklerle donanacağız. Muvaffakiyet Allah Teala'dandır. yirmi yedi Rebiülevvel bin dört yüz yirmi dört, yirmi dokuz Mayıs iki bin üç, Zeki Soyak, Kayseri.